Dostlar selam. Evet, kazandırıyor kullanıyorsanız eğer size bedava kod vereceğim. Kod vereceğim. Ben kullanmadım, siz kullanın. Evet, işte gözüküyor, görüyorsunuz. Bu kodu kazandırıyor'ya girip ödülünüzü alabilirsiniz. İşte böyle. Bu kodu kazandırıyor'ya girin ve ödülünüzü alın. Birkaç süre daha tutacağım. Tamamdır. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bir daha göstereceğim. Nerede? Ha. Şurada. Bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız like atıp yorumla kod yazmayı unutmayın. Kod derken şöyle. Yazı olarak kod. Neyse artık. Hadi bakalım. Bye bye. Son kez gösteriyorum. Evet, bunu girin. Hadi bay bay.